Size hayali arkadaşların gerçek olduğunu söyleseydim. Merhaba. Kimsin sen? Bir hark. Anladın mı? Hayali arkadaş. Ben maviyim. Neden? Sen morsun. Bilmiyorum. Çocuklarımız bizi çoktan unuttu. Sizden daha var mı? Hayır de. Evet. John Krasinski'nin hayal gücünden. Çocukları büyüdüğünde yenilerini bulmadılar. Birini bulmam. An meselesi. Yüce Tanrım. Buyur ile tanışacağım. <laughs> Merhaba. Merhaba. Bazen ben şey heyecanlanınca. Oh! Sakın gözünün içine bakma. Hangisinin? Hangisi çok iyi biliyorsun. Oh! <laughs> Nasıl yardım edebilirim? Hepimizi kurtarabilirsin. Sen seçilmiş kişisin. Arkadaşlarını kurtarmak için. Bir daha söylemeyeceğim. Pantolonunu giy. Herkesi korkutuyorsun. çılgın bir hayal gücü gerekir. Acele etmeliyiz. <laughs> Çok heyecanlıyım şey. ki. Yani şimdi biz ortak mıyız? <laughs> Dereyi görmeden paçayı sıvamayalım. Hayır! Çık! Bir çocuk neden görünmez? Bir harp yaratır ki. Hayali arkadaşlar. Anne de dedi ki fazla şeker midene iyi gelmez. Ben de dedim ki <laughs> ağlamaz. Buraya kadar geldi. Çok özür dilerim. Tup gibi koktu. Yakında sinemalarda.